J sesini öğreniyorum başlıyor. J, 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 J. Merhaba sevgili öğrenciler. Küçük J harfi nasıl yazılır? Öğrenelim. Küçük J harfi iki hamlede yazılır. Yazmaya orta çizgiden başlıyoruz. Birinci hamlede orta çizgiden aşağıya doğru bir şemsiye sapı yapıyoruz. İkinci hamlede üzerine bir nokta koyuyoruz. İşte küçük J harfi oldu. İzlenilen yolu siz de parmağınızla takip edebilirsiniz. J. Büyük J harfi nasıl yazılır? Öğrenelim. Büyük J harfi bir hamlede yazılır. Yazmaya üst çizgiden başlıyoruz. Yukarıdan aşağıya bir şemsiye sapı yapıyoruz. İşte büyük J harfi oldu. İzlenilen yolu siz de parmağınızla takip edebilirsiniz. J, A, J, A, J, A, J, E, J, E, J, E, J, I, J, I, J, I, J, O, J, Oj, Oj, U, J, Uj, Uj, I, J, Ij, Ij, Ü, J, Üj, Üj, Ö, J, Öj, Öj, J, A, J, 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 E, J, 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 I, J, J.
J, O, Jo, Jo. J, U, Ju, Ju. J, I, J, J. J, Ü, Jü, Jü. J, Ö, Jö, Jö. Jeton, jeton, jeton. Jüri, jüri, jüri. Baraj, baraj, baraj. Garaj, garaj, garaj. Jale, jale, jale. Judo, judo, judo. Mesaj, mesaj, mesaj. Lojman, lojman, lojman. Pijama, pijama, pijama. Jülide, Jülide, Jülide. Viraj, viraj, viraj. Araba, arabayı. Garaja, garaja. Koyduk, koyduk. Arabayı garaja koyduk. Jale, jale. Judo, judo. Öğrendi, öğrendi. Jale judo öğrendi. Jülide, Jülide. Renkli, renkli. Pijama, pijama. Aldı, aldı. Jülide renkli pijama aldı.
Müjde, müjde. Okumayı, okumayı. Öğrendi, öğrendi. Müjde okumayı öğrendi. Ajda, Ajda. Öğretmenine, öğretmenine. Mesaj, mesaj. Attı, attı. Ajda öğretmenine mesaj attı. Pijama, pijama. Jale, jale. Ajda, ya, Ajda'ya. Pijama, pijama. Aldı, aldı. Jale Ajda'ya pijama aldı. Ajda, ya, Ajda'ya. Hediye, si, ni, hediyesini. Verdi, verdi. Ajda'ya hediyesini verdi. Ajda, Ajda. Pijamasını, pijamasını. Çok beğendi, beğendi. Ajda pijamasını çok beğendi. Ajda, Ajda. Pijamasını, pijamasını. Giydi, giydi. Ajda pijamasını giydi. Yeni, yeni. Pijamasıyla, pijamasıyla. Uyudu, uyudu. Yeni pijamasıyla uyudu. Pijama. Jale Ajda'ya pijama aldı. Ajda'ya hediyesini verdi. Ajda pijamasını çok beğendi. Ajda pijamasını giydi. Yeni pijamasıyla uyudu.